Arkadaşlar şu anda Köksal Bayram Saz Evi'ndeyim. Vanın en eski saz ustalarından. Şu elimde gördüğünüz oyma curayı Avustralya'dan Mehmet Bey için özel yaptırdık. Bağlamada kullanılan malzemeleri ustamızdan dinleyeceğiz. Emeğine sağlık diyoruz. Mehmet Bey'e de hayırlı olsun diyoruz. Sözü ustama bırakıyorum.
Merhabalar Metin Hocam.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İsmim Köksal Bayram. Aşağı yukarı bir 25 yıldır bu işle uğraşıyorum ben. Genelde sıfırdan kişiye özel bağlama yapıyorum ben. İstediği sese göre, istediği ağaca göre bağlama yapıyorum. Aynı zamanda keman revizesiyle de uğraşıyorum bu anlamda. Bu arada da sizi de bu anlamda tebrik ederim. Halkımıza çok faydalı oluyorsunuz. Geri dönütlerini ben alıyorum. Takip ettiğimiz arkadaşlar genelde ortak arkadaşlar. Gerek bağlama satışlarında olsun, gerekse verdiğiniz kurslar olsun. Çok verimli işler yapıyorsunuz. Bu arada sizi de tebrik ederim hocam. Biraz bu yaptığımız curadan bahsedeyim ben aslında.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir sanat eseri gerçekten.
Teşekkür ederim. Bağlamanın teknesinde oyma dut kullandık. 4'e 1 tam yarma dediğimiz. Kapakta Artvin Borçkaladini kullandım ben. Genelde tercih ettiğim bir ağaç. O da çok güzel bir ağaç. Sapta kırmızı gürgen kullandım ben. Mukavemeti çok güçlü bir ağaç. Genelde onu da kullanıyorum ben. Burgularda da tercih ettiğim abanoz burgu veya pelesenk burgu. Bunun burgularında da abanoz burgu kullandık. Yanılmıyorsam sahnede kullanacağı için eşik altı da taktık. Şimdiden sahibine hayırlı uğurlu olsun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bir curamızın sesini dinleyeceğiz. Ustamız bir de divan bağlamasıyla eşlik edecek. Mehmet Bey'e de şimdiden hayırlı olsun diyoruz.